Hep söylediğimiz gibi para piyasası fonları hala daha, yani ben fonların Y T D performanslarına baktığımda şunu görüyorum. Birinci sırada kıymetli madenler fonları var. yüzde ellilik bir getirileri var.
Hı.
İkinci sırada hemen para piyasası fonlarını görüyorum zaten yüzde kırk iki ile.
Hı hı.
Bunu üçüncü sırada da hatta enteresandır, çok da bakılmayan bir katılım fonları, şemsiye fonları oluşturuyor.
Hı.
Onların da getirilerinin yüzde otuz yedi seviyesinde olduğunu görüyorum. Farkındaysan hisse senedini hala saymıyoruz. Yani hisse senedi e, fonları yüzde otuz dört ile ancak dördüncü sırada an itibariyle.
Hı.
Herkese merhaba. Yeni bir Ekonominin Rotası programıyla da karşınızdayız. Merhaba Özlem.
Merhaba.
Ee, biraz tabii e, maalesef gündem karışık ve tatsız.
Evet.
E, fakat biz e, ilk etapta e, yarınki e, enflasyonla başlayalım derim.
Hı hı.
E, sonrasında sırayla böyle bir e, yurt dışını turlayıp yurt dışında da yatırım fonlarında neler oluyor bakmaya çalışalım.
Evet. Tamam.
E, enflasyonda bir e, aylık beklenti var iki nokta iki seviyesinde.
Hı hı.
Biz ne öngörüyoruz? Oradan başlayalım istersen.
Tamam. Ee, dediğim gibi medyan iki nokta iki, biz iki nokta dört gibi bir beklentimiz var aylık artış olarak. Aslında e, bir eğilim hesaplaması yaptığımızda iki nokta dört gerçekleşmesi durumunda Ağustos'a göre çok daha farklı bir yerde değilmişiz gibi gözüküyor. Yani Eylül'de aylık eğilimlerde bir iyileşme göremiyoruz gibi mevcut beklentiler ve tahminler dahilinde.
Evet.
Tabii eğer ikinin altında bir enflasyon görürsek e, bu bayağı pozitif sürpriz olur ve faiz indirimi beklentilerini de Kasım ayına e, iyice yaklaştırır.
Pozitif sürpriz. Buna ihtiyacımız var.
<laughs> Evet, özellikle hisse senedi piyasasında anladığım kadarıyla.
Evet.
E, ve fakat maalesef kötü bir haber de İTO'dan geldi. E, İTO yüksek bir enflasyon geldi ama hani hep şunu da söylüyoruz.
Evet, doğru.
İTO'nun manşet verisi ve TÜİK'in manşet verisi arasında korelasyon düşük. E, bunun ana nedeni bir kere sep-, enflasyon sepetleri farklı, bir kere bölgeler farklı.
Farklı.
Türkiye, TÜİK bütün Türkiye ortalamasını alırken İTO tabii İstanbul özelinde bir hesaplama yapıyor. Metodolojilerde de anladığım kadarıyla bir farklılık var. Ama yine de tabii bu iki e, manşet veri arasında e, tarihsel olarak belirli bir fark vardı. O son yıllarda çok açılmıştı. E, halen de açık e, devam ediyor. E, o zaman zaman tabii kafayı kurcalayan bir şey olabiliyor ama üç nokta dokuz biraz e, önden gelen ve biraz moralleri bozucu bir rakam gibi gözüküyor. E, ikinin üzerinde bir şey gelecekmiş gibi gözüküyor.
Evet.
Aynen dediğin gibi ikinin altında bir şey gelirse bu piyasa tarafından bayağı olumlu olur. ikinin biraz üzerinde bir enflasyon, yıllık enflasyon yine düşürüyor. Eylül'de halen bir baz etkisi var. kırk sekiz civarında bir yıllık enflasyona doğru düşüyoruz.
E, yıl sonu tahminimiz de kırk üç nokta yedide durmaya devam ediyor. Ama e, Ekim enflasyonu biraz daha kritik gibi. E, çünkü biz enflasyonu tabii şu anda hani faiz indirimlerine ne zaman başlayacağız acaba sorularına cevap almak üzere de analiz etmeye çalışıyoruz. Ve çok öncesinden Merkez Bankası'nın bir sinyali de var, biraz Kasım'ı işaret eden. E, dolayısıyla biraz Ekim'i de görmek gerekecek ama enflasyon çok e, zorlu bir süreçte Kerem. Yani bu kadar yüksek bir e, faiz ve para politikasındaki sıkı duruşa rağmen e, maalesef çok yavaş e, bir ilerleme kaydediyor.
Ee, Evet, yani bu parasal sıkılaşma tarafında şu an göbeğinde gibi e, duruyor e, an itibariyle bütün piyasada.
Hı hı.
Yani mesela konu şey tarafında, otomobil satışları tarafında e, veri açıklandı. E, orada da bir miktar azalmaları görüyoruz. Yani gerçi azalmalar olsa dahi mesela, mesela otomotiv sektöründe yine geçen seneki yıllık rakamlar yakalanacak gibi duruyor ama günün sonunda böyle bu gecikmeli etkisi dediğimiz şeyin böyle sanki Ekim-Kasım'da böyle daha da böyle yoğun yoğun hissedileceği e, enteresan bir düzleme doğru gidiyoruz.
Hı hı. Evet. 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 Zaten Merkez Bankası biraz onu işaret ediyor. Çünkü iç talebin deflasyonist etkisini, deflasyonist demeyeyim tabii o yanlış, dezenflasyon süre, sürecine katkısını görebilmek için iç talebin daha etkili olmasını görmemiz gerekiyordu.
Evet. Dezenflasyon.
O dördüncü çeyrekte biraz daha kendini göstermiş gibi gözüküyor. O yüzden de Ekim ayı verileri bu anlamda önemli olacak. Yani bizim tahminimiz yine aslında manşette ikiler civarında bir enflasyonla çalışıyoruz şu anda aylık olarak ama biraz daha riskler aşağı yönlü olabilir bu söylediğim iç talep unsurları nedeniyle. Eğer öyle olursa Kasım'da başlayacak bir faiz indirimiyle karşı karşıya kalabiliriz.
Ee, ya bu faiz indirim konusu çok konuşuluyor ama günün sonunda bu yerel seçimlerden önce bir beş yüz puanlık bir yukarıya bir hike vardı.
Hı hı.
Yani kimse beklemezken aslında Merkez Bankası beş yüz puan yukarıya faizleri arttırmıştı. Onun pek enflasyonla ilgisi olmayıp aslında dövize kaçışı engellemek adına e, idi.
Hı hı.
Bu küresel taraf bize biraz aslında şu savaş parantezini dışarı alırsak e, yardım ederse sanki yer var gibi görünüyordu.
Hı hı.
E, hala öyle mi sence? Ne dersin?
Evet, yani o beş yüz baz puanın ana nedeni aslında yatırımcılara güven aşılamak ve gerçekten kararlı duruşu sergilemek ve o dövize kaçışı engellemekti.
Evet öyle. Kararlı duruşu sergilemek.
Çünkü tahminimizden çok daha hızlı bir dövize kaçışı olmuştu seçim öncesinde. Dolayısıyla onun yavaş yavaş en azından öyle bir manevra alanı var gibi analizler yapılıyor. Hani çok da yanlış değil. Zaten Kasım'da başlayacak bir e, süreç olursa iki yüz elli iki yüz elli baz puandan beş yüz puanı bu sene içerisinde Mart'ta arttırdık ama yılın sonuna doğru onu da ortadan kaldırmış ve kırk beşle girmiş gibi olacağız. Ama kırk beş de tek başına halen yüksek, bileşiğini aldığınızda son derece yüksek seviyeler ve kademeli olarak yani böyle yavaş yavaş ilerleyecek bir faiz indirim sürecinden bahsedeceğimizi düşünüyorum.
Tabii tabii.
Bir de tabii yıl sonunda bir asgari ücret artışı da olacak. Dolayısıyla bunu da görmek lazım. Asgari ücretin de önemli bir geçişkenlik etkisi var genel fiyat seviyeleri üzerinde. Dolayısıyla hani ne kadarlık bir asgari ücret artışı olacak, bu artış e, ne kadar bir geçişkenlik sağlayacak? Bu iki bin yirmi beş tahminleri içinde ve patika içinde önemli. Hatırla, iki bin yirmi dördün başında asgari ücret artışı sonrasında Merkez Bankası'nın tahminlerinin dışında bir enflasyon e, e, patikası görmüştük.
Patikası gördük, evet.
Daha yüksek ilerlemişti ve Merkez Bankası da asgari ücret artışı nedeniyle böyle devam ediyor demişti. E, aynı senaryo olacak mı olmayacak mı bayağı kritik. E, bir de onu görüyor olacağız tabii yılın sonunda.
Evet. E, bu çok konuşulan yabancı yatırımcının Türkiye'ye gelmesi ve vesaire konusuna bir parantez açalım istersen.
Hı hı, hı.
Bu konuda yani her yerde tabii belli söylemler görüyoruz. Ha geldi ha gelecek, bir türlü gelmedi hisse senedi piyasalarına gibi. Bir kere bence şunu söylemek lazım. Yılbaşından bugüne tahvil tarafına bir giriş var işte. Yaklaşık on yedi milyar dolar diye hatırlıyorum.
Evet, evet,
Hisse senedinden de iki iki buçuk milyar dolar arası bir şey çıktı.
evet.
Yani burada e, yılbaşından bugüne bunu kim karşıladı diye bakacak olursak da tamamen yatırım fonları ve emeklilik fonlarının karşıladığını görüyoruz. Çünkü yılbaşından bugüne yaklaşık ikisinin toplamında yetmiş milyar T L'ye yakın bir giriş var.
Hı hı. Hı hı.
E, hisse senedi tarafına, yerli tarafında.
Hı hı.
Ama bu yabancı algısı ve yabancıya e, gerçekten ihtiyacımızın olup olmadığı konusu çok tartışılıyor. Şunu söylemek lazım. Geçmişte e, gerek tahvil piyasasında gerek hisse senedi piyasasında işlem yapan yabancı e, aktif ve pasif fonlara baktığımızda geçmişteki fonların birçoğunun artık olmadığını görüyoruz. Yani Türkiye masalarının çoğu kapanmıştı.
Hı hı, hı hı.
Ve hala da aslında bu iş böyle devam ediyor. Özellikle hisse senedi tarafını vurgulamak lazım. Bizim bu döviz bazında rally yaptığımız dönemi kaçıran ciddi anlamda bir aslında yurt dışında fon tarafı da vardı. Burada yabancı yatırımcı belli metriklere bakıyor ve buraya gelmiyor algısı bir algı. Ama onun yanında burada fırsat gören yabancı yatırımcının hemen aslında bir şekilde pozisyonlanabileceğini de düşünmemiz lazım. Ama çok eski seviyelere, yani iki bin on sekizden önceki seviyelere döner miyiz konusu bende soru işareti açıkçası.
Hı hı.
E, oralara dönmek pek kolay olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Bunun için önümüzde beş on yıllık çok ciddi bir süre olduğunu da düşünüyorum. O yüzden e, ama her ne kadar böyle olsa da şu an piyasanın, özellikle hisse senetleri piyasasının çok iyi likit durumundan dolayı herhangi bir işte gelecek yabancının e, bu tarafa e, herhangi bir alım ordinosuyla e, bizim piyasada ciddi hareketlere neden olabileceğini unutmamak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu yabancı konusu çok fazla konuşuluyor ve hisse senetleri tarafında bir türlü gelmiyor gelmiyor deniyor. Bunun aslında ana sorunlarından ve ana nedenlerinden bir tanesi Türkiye'ye bakan masaların çoğu artık yok. Onu söylemek lazım.
Hı hı.
Yani biliyorsun bundan işte bir sene önce tahvil tarafındaki yabancı ağırlığı da sıfır nokta altı seviyelerine kadar düşmüştü.
Hı.
Yani biz ancak bu politikalara geçtik. Şu anda yedi nokta altılarda yedi buçuklarda diyebiliyorum.
Hatta yedi nokta dokuza geldik en son girişlerle beraber.
Evet, yani tahvil tarafında yine bir miktar var ama hisse senedi dediğiniz taraf biraz daha böyle hani gerçekten dönüp şirketleri inceleme, araştırma vesaire gibi bir zaman ayırmanız da gereken bir bölüm olduğu için o tarafta bence hisse senetleri tarafında çok böyle e, ümit bağlamamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı. Hı. Hı.
Özellikle çok eskiye dönecek olursak, yani iki bin on sekizin öncesine dönecek olursak.
Ama aynı şey tabii tahvil tarafı, yani portföy hareketleri, sermaye hareketlerinde portföy hareketlerini öne plana çıkardığımızda yabancı payı o eski zamanlarına, yani yakın zamanda tabii ki ulaşmasını hiç beklemediğimiz gibi çok da yavaş ilerleyecek.
Mümkün değil yani. Evet.
Yani yüzde yirmi sekizleri görmüştük iki bin on üç yılında tahvil piyasasında yabancının payı olarak.
Tabii.
Şimdi, şimdi yedi nokta dokuzlardayız. Daha çok yolumuz var ki o yüzde yirmi sekiz gördüğümüz zamanlar yatırım yapılabilir seviyeye gelmiş bir Türkiye ekonomisiyle aslında oralara geldik.
Tabii.
Aynı şey hisse senedi piyasası için de geçerli. Ama hisse senedi piyasasının önünde hani hem makro bir takım engeller var belki yatırımcının yatırımcıya çok cazip gelmemesiyle ilgili. Çünkü büyüme kanalları açısından zor bir yere doğru giriyoruz. Dördüncü çeyrek, birinci çeyrek, ikinci çeyrek iki bin yirmi beşte zor bir dönem olacak. Sen hep bahsediyorsun işte enflasyon muhasebesi tarafında böyle bir karmaşa ve bulanıklaşma ve analiz yapma zorunluluğu, e, zorluğu ve hani diğer taraftan da aynen dediğin gibi Türkiye masaları kapalı ve hani hisse senedi araştırmaları tarafında Türkiye'ye çok da e, böyle göz ucuyla bakıyorlardı. Ama şunu da söylemek lazım bence. Bu en son e, Amerika'daki yapılan toplantılarda Türkiye ilgisi yine son derece yüksekti. O görüldü. Ve aslında hisse senedi piyasasına ilişkin de sorular e, ve şirketler e, bayağı evet bayağı bir ilgi vardı.
Bayağı gelmiş, evet.
Bir ilgi var ve fakat o kanal halen açılamadı.
Realize olamıyor.
Realize olamıyor ve burada da bence tahvil piyasasındaki girişlerin devamı o kapıyı açabilir verim eğrisinde biraz daha aşağı gelerek özellikle kısa vadede.
Evet.
Yine de evet senin dediğin gibi çok yakın bir zamanda olacak gibi gözükmüyor. Bir de tabii kafamızı kurcalayan maalesef bu jeopolitik riskler. Ee, orada tabii çok söylenecek e, bir şey yok çünkü e, ucu açık riskler, yani onu senaryolaştırmak çok zor. Ama şu andaki fiyatlamanın böyle büyük, kapsamlı bir savaş harekatı fiyatlaması olmadığını görüyoruz. Yani petrol biraz yükseldi, altın biraz yükseldi, dolar biraz kuvvetlendi ama bunlar sınırlı.
Doğru.
Ama bu ortam içerisinde tabii hani işin vehametinin yanı sıra biraz daha mekanik baktığımızda hangi yatırım fonları biraz daha ön plana çıkar? Belki biraz onları konuşabiliriz.
Evet, yani aslında son özellikle iki üç haftalık sürece baktığımızda bir kere altında sürekli konuştuğumuz kıymetli metaller tarafında gümüşün de önderliğinde bir yukarıya doğru hareket görüyoruz.
E, bu bir miktar daha devam edecek gibi görünüyor. Yani jeopolitik riskler masadan bir türlü kalkmıyor zaten. O yüzden yıl sonuna kadar zaten bu iş muhtemelen devam eder. Çin'in attığı adımlar e, ciddi, devasa bir aslında paket açıkladı ve o paketin etkilerini ben endüstriyel metaller tarafında gördüğümüzü düşünüyorum. Dolayısıyla emtia fonlarına da bir parantez açılabilir. Yani mevcut portföyler içerisinde bugüne kadar eğer hiç pozisyon açmayan yatırımcılar varsa emtia fonlarına bakabilirler. Ve gerek endüstriyel metaller tarafı gerekse de aslında soft dediğimiz işte buğdaydı vesaireydi.
Hı hı.
O tarafta da enteresan fiyat hareketleri olabilir. Onlara da bir parantez açmak gerekiyor diye düşünüyorum. Onun haricinde Türkiye'de özellikle T L varlıklara yatırım yapma güdüsünün devam edeceğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Çünkü dolar T L'de yani işte yanı başımızda aslında çok ciddi bir e, travmatik bir durum söz konusuyken dolar T L bugün hala otuz dört yirmi iki seviyesinde. Yılbaşından bugüne
Bak orada bir parantez açayım hatta. Ee, üstelik otuz dört seviyesinde, üstelik şöyle bir şey de var. Son üç haftadır on üç on dört milyar dolara yakın bir döviz alımı var Merkez Bankası'nın.
merkez döviz alıyor.
<laughs> Yani o, o dövizin de alınmadığı noktada otuz dördün aslında nerelerde olabileceğini de düşünmek lazım.
Evet. Tabii tabii.
Bu ne zaman? Bu, bu jeopolitik risklerin e, olduğu bir noktada.
Aynen öyle. Dolayısıyla hani yılbaşından bugüne dolar T L'deki e, şeye baktığımızda, e, değer kaybına baktığımızda yüzde on altı gibi bir seviye görüyoruz. Hep söylediğimiz gibi para piyasası fonları hala daha, yani ben fonların Y T D performanslarına baktığımda şunu görüyorum. Birinci sırada kıymetli madenler fonları var. yüzde ellilik bir getirileri var.
Hı.
İkinci sırada hemen para piyasası fonlarını görüyorum zaten yüzde kırk iki ile.
Hı hı. Çok.
Bunu üçüncü sırada da hatta enteresandır, çok da bakılmayan bir katılım fonları, şemsiye fonları oluşturuyor.
Hı.
Onların da getirilerinin yüzde otuz yedi seviyesinde olduğunu görüyorum. Farkındaysan hisse senedini hala saymıyoruz. Yani hisse senedi e, fonları yüzde otuz dört ile ancak dördüncü sırada an itibariyle.
Hı.
E, hatta bist yüze göre e, bist yüz yüzde yirmi iki şu an biz yayını yaparken, bugün çarşamba günü öğlen çekiyoruz yayını.
Hı.
E, bist yüzün getirisi yüzde yirmi iki seviyesindeyken hisse senedi yoğun fonlar yüzde otuz dört gibi aslında bir alfa yaratmışlar, yani yüzde on iki kadar.
Hı. Hı hı.
E, dolayısıyla böyle bir atmosferde biraz daha artık burada yaklaşık üç dört aydır söylüyoruz aslında ama e, sabit getirili enstrümanların hala portföy içerisindeki ağırlığının hep yüksek kaldığı, yüzde ellilere yakın kaldığı bir e, durumun devam ettiğini e, hala gözlemliyoruz diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Yani işte bunun yanına M T I'di, kıymetli madenleri bir miktar koyup hisse senetlerinde de dediğimiz gibi ufaktan biriktirmek isteyen yatırımcılar açısından e, güzel bölgelere geldiğini görüyoruz.
Hı hı.
O yüzden e, iyi hisse senedi yoğun fonları e, yatırımcıların seçmesinde fayda var diye e, düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Bir ekte mesela yurt dışı hisse senetleri performans, yani piyasalarına bakıldığında özellikle A B D tarafına mesela bu cuma gelecek olan tarım dışı istihdam verisi ve onun yani son derece merkezi bir yerde o veri şu anda. Özellikle Powell'ın e, yönlendirmesi çerçevesinde. Eğer orada e, biraz daha zayıf bir veri gelirse muhtemelen Kasım ayı beklentilerinde tekrar elli bips öne çıkacaktır.
Onu soracaktım sana, bravo.
Ve eğer öyle çıkacaksa şimdi şöyle bir şeyi başardılar.
<laughs>
Yani bence Kasım'da da bir elli bips olacaksa bu son derece aslında hani elli elli giden bu süreç e, bence bir panik e, ve hakikaten resesyondan kaçınma havasını gösteriyor bana. Yani ben geç kalmışım havasını gösteriyor ama piyasa bunu böyle fiyatlamıyor.
Evet.
Yani hisse senedi piyasası da böyle fiyatlamadı. Eğer ki bu e, Cuma günü gelen veriler yine bir elli bipsi ön plana çıkarırsa hisse senedi performansının yine olumlu olmaya devam etmesini mi beklemek lazım A B D tarafında?
yüzde yüz. Yani e, orada hatta şöyle söyleyeyim. Defansif sektörlerinden tutun en agresif sektörlerine kadar, yani faiz, indirim, arttırımla duyarlı sektörlerine kadar hepsinin topyekun yukarı gittiği bir senaryo var. E, orada e, sanki S and P'de altı bin altı yüz, altı bin iki yüz aralığına doğru bir hareket göreceğiz gibi. Bunları da geçtim. Yani dünkü gö- düşüş olmasaydı S and P'nin yılbaşından bugüne getirisi yüzde yirmi seviyesinde. Nasdaq hakeza yüzde on sekiz seviyesinde.
Hmm.
Dow'un bir miktar işte yüzde on iki seviyelerinde kaldığını, geride kaldığını görüyoruz ama bence muazzam seviyeler, muazzam getiriler.
Hmm.
Yani dolar bazında yüzde yirmiler S and P ve diğer endeksler için.
Hı hı.
Onun çok da böyle geriye gelme ihtimali şu an için, yani böyle bir atmosferde dahi pek görünmüyor gibi e, düşünebiliriz diye düşünüyorum ben de.
Hmm. Hmm. Evet.
Evet.
Dolayısıyla
Yani bugünü böyle kapatabiliriz diye düşünüyorum.
tamamlayabiliriz. Aynen.
Önümüzdeki hafta yine farklı gündemler oluşacaktır.
Evet, hem bütün bu verilerin etkilerini konuşuyor oluruz.
Evet.
Konumuz özelde değişmiyor ama bakalım özellikle bu jeopolitik riskler tarafında nereye doğru evrileceğiz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Size de çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.